Herkes yerini alsın. Operasyon başlamıştır. Anlaşıldı.
İllegal deyince benim aklıma mecburiyet geliyor abi ya. Yani kim niye öyle bir hayatı bilerek seçsin ki?
Sizin hayatınız, sizin kurallarınız. Kimine göre legal, kimine göre illegal.
Hasımlarımız yakalandık diye koyun kesip mevlüt verecekler.
Bak işte bizim piyasamız da böyle. Naylonlarla dolu.
Hani derler ya, herkes kendi çöplüğünde öter. Benim düşüncem farklı ya. İyi horoz her yerde öter.
Ben o zaman da onlara söyledim, bugün de söylüyorum. Ben size demedim mi o devran döner diye lan çakallar.
Uyuşturucuyla mücadele edenler arka tarafta uyuşturucu içerken görüyorduk yani.
Mert insanları çoktur ama kahvesi daha çoktur bizde.
Ceplerinde bir paket sigaraları yok. Adamlar mafyacılık oynuyor.
Kayıtlı dokuz tane var çocuk kimlikli. Bir de kimliksizler var, onu da bu sene Müge Anlı'dan bekliyorum. İnşallah babalarını bulacaklar.
Yak bir cigara sanki derman oluyor gözyaşına. Kalk, yerinden önce etrafını kolla. Yolda bulduğunla değil yola çıktığınla kal. Bir dümen döner boğulursun dalgalarda.